Kavaklıdere Kaymakamlığına bağlı Kavaklıdere Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü bünyesinde faaliyetlerini sürdüren gönüllü gençler, hazırladıkları çocuk oyunuyla Kavaklıdere Mehmet Koçarlı İlkokulu öğrencilerini tiyatroyla buluşturdu. Minik izleyicilerin büyük bir ilgiyle takip ettiği oyun hem eğlenceli anlara sahne oldu hem de çocuklara dostluk, paylaşma ve dayanışma gibi değerleri hatırlattı. Tiyatro gösterisi öncesinde çocuklara mısır ve içecek ikramı yapılırken, gönüllü gençler çocukların sevdiği karakterleri yüz boyama etkinliğiyle renklendirdi. Etkinlik sonunda gönüllü gençler çocuklarla hatıra fotoğrafı çektirerek keyifli bir günün mutluluğunu paylaştı. Kavaklıdere Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü, gönüllü gençlerimizle çocuklarımızın yüzündeki tebessümün bir parçası olmaya devam ediyoruz.
Merhabalar arkadaşlar, ben Gizem Gülbüyük. Bugün Mehmet Koçarlı İlköğretim Okulu'nda Kayıp Balık Dory adlı oyunumuzu gerçekleştirdik. Tiyatro oyunumuz çok eğlenceliydi. Biz arkadaşlarımızla çok eğlendik. Çocukların gözündeki ışıltı çok güzeldi. Bu imkanları sağlayan bakanlığımıza çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.